1 kase mantı makarna. 2 adet domates doğrayıp ekliyoruz. 1 adet kırmızı biber. 2 adet yeşil biber. 1 adet soğan doğrayıp ekliyoruz. 1 yemek kaşığı domates salçası ekliyoruz. Tuz ekliyoruz. 1 çay kaşığı kekik ekliyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağ. 1 tutam maydanoz. 2 diş doğranmış sarımsak ekliyoruz. Tencerenin kapağını kapatıp kısık ateşte 5 dakika kavuruyoruz. 3 su bardağı sıcak su ekliyoruz. Kapağını kapatıp kısık ateşte suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Servise hazır. Afiyet olsun.